Selamünaleyküm güzel ülkemin insanları. Aracınızın kaportası maddi hasarlı oluştuğu zaman, göçük oluştuğu zaman adam akıllı sağdan soldan öğreneceğiniz düzgün insanlara yaptırın. Neden? Arkamda bulunan araba ortalama yaklaşık tahminimce 2 yıl önce önden kaza yapmıştı. Ben burada bir kaportacı yaptıralım dedim. Aracın sahibine yüksek fiyat çıkınca aracın sahibi başka bir kaportacıya götürdü. Ve onun yaptığı işlemin 2 yıl sonrası verilen tahribatı göstereceğim size. Araç önden kazalıydı arkadaşlar. Yani Dacıa Logan önden kazalıydı. Ön panel darbeliydi. Kaputun üst kısımları darbeliydi ve alttan tampon değişmişti arkadaşlar. Şu tampon değişmişti ve farın biri değişmişti zannedersem. Şimdi size gösteriyorum arkadaşlar. Kaportacının yaptığı işlemden sonra 2 yıl sonra arabanın çürümesini gösteriyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kaputta yapılan işlemi görüyor musunuz? Uç kısımlarda düzeltip boyanmış. Şimdi boyayı kaldırıyorum. Altına astar çekmemiş. Hiçbir şey çekmemiş. Yazık değil mi arkadaşlar ya? Kaportacı buna düzgün layıkıyla yapsaydı da bu paslanmalar olmasaydı. İnsanın içi ürperiyor. Kaputu açınca aracın triger bakımını yapacağız. Ufak tefek hortum patlaklıkları var, onları yapacağız. Ama şu insanın yüreğini burkuyor arkadaşlar. Bu adam bu işlemi yaptıktan sonra çoluğuna çocuğuna götürdü, o parayla ekmek aldı. Artık aş yaptı, neyse. Aracın kaportası çok düzgün yapılmalı. Düzgün yapılan yerlerde yaptırılmalı. Adam akıllı yaptırılmalı. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Bunu size ibret olsun diye atıyorum.